bin dokuz yüz on beşlerde Ermeni tehcirinden kurtulan Eğilli bir aile olan Nişan ailesinden marangoz ve kaval ustası Dikran Nişyan'ın konu alan Bilûra Nişo belgesel filmi Diyarbakır'da izleyicilerle buluştu.
Digran Nişan'ın
Sedat Kıran'ın yapımcısı ve yönetmeni olduğu film dört yıllık bir çalışmanın ürünü olarak ortaya çıktı. Nişo'nun ve onun hikayesinin peşine düşen Kıran, arayış sürecinde Bulurvan, Bozkır'da bir Vivaldi gibi lakaplarla anılan Hafız Zülfü Yokuş'un ismiyle tanışır. Yıllarca kaval ustası olarak Diyarbakır ve çevresini kavalının melodisiyle inleten Zülfü Yokuş, son dönemlerinde yaşlılığı nedeniyle kavalı çalamaz ve kavalını bir eskiciye satmak zorunda kalır. Dikran Nişyan'ın elinden çıkan bu kaval bugün hala Diyarbakır Kent Müzesi'nde sergileniyor. İkisi aynı dönemlerde yaşamış olan Dikran Nişyan ve Zülfü Yokuş hikayeleri üzerinden iki ailenin bin dokuz yüz on beşlerde başlayan hikayesini kalıcı hale getirdiği filmin galası Surp Giragos Kilisesi'nde yapıldı. Filmin oyuncularının da yer aldığı galaya çok sayıda kişi katıldı. Galada Dikran Nişyan'ın çocukları Metin ve İbrahim Nişyan ile yıllarca onun kavalını çalan Zülfü Yokuş'un kızı Hatice Yokuş da bir araya geldi.
yüz yıllık bir hikayeden biz yola çıkmışız. Ee, Nişan, Dikran Nişan ailesi ve Zülfü Yokuş'un ailesi konu edilmiştir. Şu anda da elli altmış yıllık bir birliktelikten sonra şu an burada buluşmanın ben mutluluğunu yaşıyorum bir yönetmen olarak.
Sağ ol abi.
Bu duyguyu da ben burada sizlerle birlikte yaşadığım için e, filme, galaya tekrardan geldiğiniz için özellikle Murat Nişan ta Kanada'dan buraya kadar gelmiş.
Rica ederim. Benim için onur oldu yani çok.
Hatice teyze çok çok teşekkür ediyoruz kendisine, yaşlı haliyle aramızda.
Yaşadığı Kanada'dan film için Diyarbakır'a gelen Metin Nişyan, filmin gösteriminin ardından duygusal bir konuşma yaptı.
Yaptığım bu filmle babamı ölümsüzleştirdim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Diyarbakır halkı babamı sevdi, bağrına bastı. Ben bu filmdeki evrensel mesajı bütün seyircilerimizin aldığını zannediyorum. Düşünebiliyor musunuz? İki tane ayrı insan, başlarına ne geldiği önemli değil. Ama onların ne yaptığı önemli. Düşünebiliyor musunuz? Babam iyi bir kaval ustası, fakat çok iyi bir kaval çalan olmasa olmazdı.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Serra Bucak, yönetmen Kıran'a böylesi bir filme imza attığı için teşekkür etti.
Bu bizim coğrafyamızın hakikati, bu bizim kadim şehrimizin, Diyarbakır'ımızın aslında hakikati. Halkların bir arada yaşaması, Ermenilerin, Süryanilerin, Kürtlerin, kendini Diyarbakırlı hisseden, Amedli hisseden herkesin aslında bu beraberliği bu e, muhteşem filmde görmek hepimizi çok çok duygulandırdı.